Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün İstanbul Kadıköy'deyiz. Biliyorsunuz ki yeni yıla sayılı günler kaldı. Milli Piyango çekilişleri de hız kesmeden satışlara devam ediyor. Biz de bugün vatandaşlara 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Ben köyüme giderdim.
Köy neresi?
Antalya, Akseki.
Antalya'ya gitmek için illa Milli Piyango'nun mu çıkması lazım? Alacağım bileti, gideceğim.
Vallahi böyle hayali şeylere inanmıyorum. Böyle şans
Aldınız mı bilet? Bilet aldınız mı?
alacağım.
Hani inanmıyordunuz hayali şeylere?
Ay, kısmet belli olmaz.
Çıkar mı size?
Milyarda bir.
Milyarda bir. Şanslı hissediyorum.
Umudum yok ama bir katkımız olsun yani.
Şanslı hissediyor musunuz kendinizi? Şanslı hissediyor Şanssız yok.
Hiç şansım yok.
Sağlık olsun. Teşekkür ederim.
Hadi kolay.
Sağ olun.
Hangi TV bu?
YouTube'dayız. Zasparagas TV. 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Vallahi hiçbir şey yapmazdım.
600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Dünyayı gezerdim. Öyle. Sonra Hayır, alacağım birazdan.
Aldınız mı bilet?
<laughs> Yani çok çıkacağını sanmıyorum ama umarım çıkar.
Şanslı hissediyor musunuz?
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun. 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Evet, kızımın en büyük hayali dünyayı gezmek. Dünyayı gezmesi için elimden gelen her şeyi yapardım. Onu harcardım yani. <laughs>
Siz ne yapardınız?
Ben önce şu 100 lirayı tamamlardım, sonra da <laughs> düşünürdüm yani.
Teşekkürler.
600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Bir şey yapmazdım.
Büyük bir para 600 milyon TL.
Bankaya yatırırdım.
Bankada yatıp duracak mı öyle, hiç hayaliniz yok mu?
Ya şu anda bir şey yapamam ki yani tek başıma seyahat isterim ama onu da öyle kolay herkesi bırakıp gitmek de zor.
Çok büyük bir para.
Habire seyahat ederdim.
Bilet aldınız mı?
Canım?
Bilet aldınız mı?
Yok, almıyorum bile.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Milli Piyango. Yatırım yapardım herhalde borsaya. Onun dışında ev, araba. Ne yapabiliriz başka?
Peki aldınız mı bilet?
Yok, almadım, düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz.
Evet.
Neden?
Ya o kadar şanslı bir insan değilim açıkçası.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler.
600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Yerim güzelce.
Nasıl yerdiniz?
Yok ne bileyim işte harcarım <laughs> güzelce harcarım yani.
Çok büyük bir para, öyle yemekle harcamakla bitmez.
Oo, bir günde harcarım ben onu.
Bir günde 600 milyon TL'yi.
He. Ne, sana bir çiçek alırım şuradan mesela.
Aa.
Dağıtırım böyle yani.
Dağıtır mıydınız gerçekten?
Ne yapacağım parayı? 67 yaşına gitmişim. Daha parayı ne yapacağım? Artık bundan sonra yiyeceksin.
Aldınız mı bilet?
Yok, bilet almıyorum. Eskiden çok aldım. Şimdi artık terk ettim o işleri.
Teşekkür ediyorum size.
Ha, hayırlı günler.
Sağ olun. 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Yok, hiçbir şey yapmazdım. Öyle de bir niyetim de yok. Herkesin parasını topla topla bir kişiye o bir hak değildir.
Saadet zinciri gibi biraz.
Tabii hiç mutlu etmez insanlar ve o alan insanlar da hiçbirisi yani taş üzerine taş kalmadı.
Evet, Milli Piyango'dan büyük ikramiye kazananların sonu hiç iyi olmadı hep.
Hiç bakın Google'a bakın. Çünkü ben daha önce de biliyordum da şimdiki nesil Google'a baksın ama hiçbiri şu anda yine evsizler. Gerçekten öyle. Açsınlar, baksınlar.
Okusunlar. Hepsi öyledir. Ben de 25 senedir hiç almamışım zaten.
Allah Allah.
Vallahi hiç tavsiye de etmem. Ya tabii ki yani şimdi tüm bir insanların parası bir iki kişi alacak.
Tavsiye etmiyorsun.
Yani ne olacak?
Ama çekiliş bu işte yani. Herkes bile bile kabul ede ede alıyor.
Ya tabii ki ya o insanların hobisi, şans, saygı duyarım ama ben şey yapmam.
İddia oynuyor musunuz?
Hiç oynamadım. Ben öyle iddia bahis şeyleri hiç yapmam.
Kumarla ilgili hiç alakanız yok.
Hiç yok. Ben ticaret adamım. Ticaret yaparım hep. Ticaret kadar güzel bir şey yok.
Şanslı mısınız peki? Şansa inanır mısınız?
Şansa inanırım ama şansı insanlar kendisi yaratır.
Evet, ne güzel söyledin.
Çünkü niye? Mücadele etmezsen hiçbir şey hiç kazan olmaz. Hani diyor ya başarı tesadüf değil. Gerçekten öyle. Sen mücadele edersen oluyor. Ha bazen işte pes etme durumun oluyor işte hani olmuyor falan yok. Yine edeceksin ve buluyorsun. Ben hayatımı hep öyle kazandım.
Teşekkür ederim. Ağzında yüreğinize sağlık. Tanıştığımıza memnun oldum.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
İyi seneler.
Sağ olun size de. Ne güzel konuştu abi.
Sağ olun.
600 milyon TL size çıksa ne yapardın?
600 milyon TL çok para. O kadar parayı hayatta istemem. Çok zor bir iş.
Neden istemezsiniz?
Gereksiz. Ne yapacağım bu kadar parayı? Ne yapacağımı bulmak çok zor.
Dağıtın birazını.
Ama herkes kırılır. O ona verdim. Yani bir sürü başa şey. Ben o yüzden Milli Piyango bileti almam.
Ya almadınız, almıyorsunuz da.
Evet. Almıyorum.
600 milyon TL çok büyük bir para.
İstemiyorum.
İstemiyorum. Çeyrek bilet alın. <laughs> Beni zorla sizi teşvik etmek.
O çeyrek de zor. Ne eder? 300-150 milyon. O da çok para.
O da çok.
Gereksiz bir para. Doğru bir şey değil Milli Piyango.
Az önce bir abiyle de konuştuk. Milletin parasını toplayıp toplayıp tek bir kişiye vermesinin doğru olmadığını söyledi.
Aynen. Bence ben aynısını söylüyorum. Dünyanın en saçma şeyi. Herkese ne bileyim 50 bin lira çıksın. Hadi 50 bin lira çok az da ne bileyim işte 1 milyon lira çıksın. 3 milyon çıksın. Herkes bir ev alabilecek kadar çıksın. 200 kişiye çıksın mesela. O daha ideal bir şey.
Bu konuda size katılıyorum. Tek bir kişiye 600 milyon TL çıkacağına böl onu 1000 kişiye dağıt o parayı.
Dünyanın en saçma şeyi. Yani bu sistemin ne kadar saçma bir sistem olduğunu gösteriyor bence.
Ben de aldım bilet. Az önce aldım.
Yani kimseyi yadırgamam yani. Ben kendi adıma söylüyorum yani.
Biz artık yani bu gelenek görenek gibi oldu. Hani alalım tadı tuzu biberi. Yeni yıl geldi alalım bilet maksadıyla aldım.
Doğru anlıyorum ama başka daha güzel eğlenceler var yani.
150 TL'ye nasıl bir eğlence var?
150 liraya bir eğlence yok tabii. Yani 150 liraya bir eğlence olmaz da. Hani aslında o kadar paraya ihtiyacımız var mı eğlenmek için? Yani hayır, hiçbir yani paraya mı ihtiyacımız var acaba iyi eğlenmek için mesela?
600 milyon TL gibi. Yok mu? Sorayım.
Hayır, yok.
Bize o zaman maddi anlamda yani para gücü gerektirmeyen bir eğlence gösterebilir misiniz?
Arkadaşla bir araya gelmek, eğlenmek, oturmak.
Ama arkadaşlarla bir araya geldin, sohbet ettin, kuru kuruya olmaz.
O kadar parayı kazanmak için de uğraşacaksınız. Başka çaresi yok. Ama bu yani özel bir para gerektirmez yani.
Yani öyle çok büyük paralar gerektirmez, evet.
2 tane bira alırsınız, evinize gidersiniz, muhabbet edersiniz. Ne olacak ki? Yani zaten hani hiç paranız yoksa o ayrı bir kategori zaten. Orada artık eğlenme bir şey kalmamış. Ama sonuçta 150 lira veriyorsunuz. Bir para değil evet ama yani eğlenmek için başka yolları üzerinde düşünmek bence daha akılcı bir şey. Ben daha akılcı buluyorum bunu.
Peki yeni yıldan umudunuz var mı diye soruyorum. 2025'ten neler bekliyorsunuz?
Yani öyle hiçbir şey yılın kendi bir varlık değil ki bir şey getirsin size. Siz ne yaparsanız o olur.
Yeni yıl, yeni heyecanlar, değişimler.
Ama o getirmiyor size. Onu siz takvim dediğiniz şey insanlar tarafından belirlenmiş bir şey. Yani bugün değil 3 Haziran'da da başlıyor olabilirdi.
İşte bu yeni yıla girmeden önce insanların iyi niyetleri vardır, kafalarında kurduğu hayaller vardır. Sizin de yeni yıla dair biraz daha açabilir misiniz?
İşte bu düşünme biçiminde bir sorun var bence. Çünkü şöyle biz irrasyonel düşünüyoruz. Bu rasyonel değil.
Biz sadece hayalperest miyiz?
Aslında onu mu demek?
Hayalperestlik de bu değil. Hayalperestlik başka bir şeydir. Hayalperestlik bir ideal uğruna ideal belirlemek ve onun için uğraşmaktır. Burada öyle bir şey yok ki. Bu pasif bir şey.
Sadece düşünüyoruz, hayal kuruyoruz.
Size evet gelsin istiyorsunuz. Yani size söylemiyorum.
Toplum adına konuşuyoruz.
Veya genel olarak söylüyorum. Ben onu tercih etmiyorum. Ben kendim hayaller kuruyorum. Durmaksızın da kuruyorum. Ve o hayaller için uğraşıyorum.
Ne güzel. Peki yeni nesilde böyle umut görüyor musunuz? Hayallerinin peşinden koşan gençler görüyor musunuz?
Görüyorum. Ama yani ben şimdi sosyolog olduğum için biraz size sorularınıza şey cevaplar veriyorum. Böyle şey bir tip bir insan yok yani. Her zaman değişik değişik insanlar var. Hiç hani algılayamadığım gençler de var. Yani yazık ettiklerini de düşünüyorum kendime. Harika gençler de var. Yani her zaman olduğu gibi 1950'lerde de böyleydi.
İyiler de var, kötüler de var.
Yani iyiler var, kötüler var, bir şey için uğraşanlar var, bir şeyi sadece bekleyenler var, sadece maddi şeylerden haz alanlar var. Maddiyatın sadece bir parça olduğunu, asıl başka şeyler, iyiliğin, doğruluğun, güzelliğin, erdemin, bunların insanı daha mutlu edeceğini, aşkın, sevginin, dostluğun, sizin nasıl düşündüğünüze bağlı bu.
Yeni nesil şöyle düşünüyor. Aşk karın mı doyurur, arkadaşlık karın mı doyurur? Her şeyin sonunda para var. Parayla her şeyi satın alırsın.
Parayla her şeyi satın falan alamazsınız. Parayla mesela mutluluk asla satın alınmaz. Çok zengin insanlar biliyorum. Hani kendilerine doğru bir ara bir mutluluk tabii anlayışları vardır yani. Ona bir şey söylemiyorum. Bu benim değerlendirmem. Paraya ihtiyaç olduğu kesin. Yani para sonuçta nedir? Bir şey yapıyorsunuz. Onun karşılığında bir şey elde ediyorsunuz ve onunla hayatınızı geçiriyorsunuz. İşte sevdiklerinize bir şey alıyorsunuz, bir araya geliyorsunuz. Bu şekilde kurgularsanız parada bir sorun yok. Ama olayı paranın üzerinden kurgulamak da çok yani hiç ben öyle para bulup da zengin olan da yani mutlu olan görmedim yani.
Ben de hiç parasız mutlu olanı görmedim abi. Ne yapacağız böyle?
Ya parasız ben hani ya para dediğim gibi ben parayı dünyanın en kötü şeyi, dünyanın en büyük, en iyi icatlarından biri. Yoksa trampa yapmak zorunda kalırdık değil mi? Sonuçta bunu bulmuşlar Lidyalılar ve ondan sonra işte insanlık tarihi boyunca bu da bir değişim aracı olmuş. Ama paranın kendisi ne mutluluk getirir ne bilmem ne yapar. Siz o değişim aracına, para demeyelim ama değişim aracına ihtiyaç duyduğunuz kadar sahip olmak için emek sarf etmeniz gerekir. Burada bir adalet de yok. Hani adam sırtında mesela temizlik işçilerine çok para alıyor, 45 bin lira. Sen git yap bakalım bir gün. Bir gün yap sen.
Yapamaz.
Ben vereceğim o parayı sana. Öyle bir şey yok. Her şeyin bir bedeli var, bir uğraşı var. Bu çok adaletsiz bir dünya. Kolay kolay da adaletin geleceğine ne yazık ki inanamıyorum. Ama adalet için uğraşmak, ben bir genç olsam adalet için uğraşırım. Yani bu ama hani gündelik ikimizin arasındaki ilişkiden de başlar. İş yerindeki haklar konusunda uğraşmaya da gider.
Herkes biraz bencil oldu. Önce kendimi düşüneyim, sonra onu düşünürüm mantığıyla ilerliyor. O yüzden ben de adaletin, hatta size şöyle söyleyeyim, belki yıllar yıllar sonra biz uçan arabalar göreceğiz, uçan değişik şeyler göreceğiz ama burada hala adalet kavramını konuşuyor olacağız maalesef.
Ya her zaman eskiden de böyleydi. Kesinlikle yani onları da yine biri kullanacak. Yine siz aşağıdan yukarı bakacaksınız ve bu kadar çok paranın aynı yerde, aynı ellerde toplanması doğru bir şey değil. Onun için mesela servet vergisi gelmesi lazım. Ben daha çok vergi veriyorum bir çalışan olarak koca koca holdinglerden, bir taksi sahibinden ben 10 kat fazla vergi veriyorum.
Hesaplayın. Onun geliri çok daha. Bu bir adaletsizlik. Bunlar olduğu müddetçe bu iş olmaz yani. Ama paraya takıntılı olmamak gerekir. Yani işte dediğim gibi temizlik işçisi olabilirsiniz. 45 bin lira, 50 bin lira. Bugünün şartlarında çok. Bazılarına göre çok, bazılarına göre çok az. Ama siz güzel bir hayat çocuklarınızla, sevdiklerinizle güzel bir hayat kurabilirsiniz. Huzurla yatağınıza yatabilirsiniz. Kimseyi aldatmadım, kimseyi dolandırmadım, haram lokma yemedim.
Haram lokma yemedim.
Bunlar önemli laflardır. Yani kadim bilgiler eğer şey yapacaksak bence bunların üzerinden gitmek gerekir. Tabii herkes böyle düşünmek zorunda değil ama ben böyle düşünüyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Düşünceleriniz için teşekkür ederim. Çok katılıyorum ben de size.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Bana çıkmaz ki, zengine çıkar. Allah katında haram o. Helal değil ki.
Aldınız mı bilet?
Almadım.
Almayı düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum. Ben burada konuşmak istiyorum.
Hı, tabii.
Türkiye'nin hali çok kötü. Ben Adapazarı Sakarya'dan buraya geldim gezmeye. Şimdi insanlar öyle bir bozulmuş ki FETÖ'nün yüzünden. Allah o adamı belasını versin. Allah onun cezası, akrepler dolsun onun mezarına. Ama insanlar değişti. Devletten o avukat olsun bir sürü maaş alıyor. Postane, postane postanesine benzemez. Hiçbir yer bir yere benzemiyor yani. Vatandaşı sinir ediyorlar. İnsanlar değişmiş.
FETÖ yüzünden mi insanlar değişti? Önce
Evet, aynen. İnsanlar bozuk. Cinayetler çoğaldı. Narin diye küçücük çocuğu öldürmüşler Diyarbakır'da.
Narin olayıyla FETÖ'nün nasıl bir bağlantısı var?
Yok, o ayrı, o ayrı.
İnsanların değişimini nasıl bağlıyorsunuz FETÖ'yle aslında onu merak ettim.
Ya cinayetler çoğaldı da onun için öyle dedim yani. Cinayetler çoğaldı. Hep televizyona bakıyoruz, hep cinayet, cinayet, cinayet. Başka hiçbir şey yok haberlerde, hep cinayet.
Nasıl bir önlem alınması lazım cinayetlerin azalması için?
Ben şimdi şöyle anlatayım sana. Ben Sakarya, Geyve, Ali Fuat Paşa'da oturuyorum. Burayı da gezmeye geldim. Ödemem vardı. Ama postane postanesine benzemiyor. Devletten bir sürü maaş alıyorlar. Vatandaşa abuk subuk kelime sokuyor. Abuk subuk kelime sokuyor. Yani böyle olmaz. Devletten maaş alıyorsunuz. Sabah bir gidiyor, 5'te çıkıyor.
9-5 ama memur saati.
Oturduğun yerden para kazanıyorsun ama vatandaşı orada güvenlisi dalga geçiyor. Şimdi devletten bir sürü maaş alıyorsunuz. Bir yerleriniz mi kalkıyor affedersin? Vatandaşa düzgün konuşacaksın.
Burnunun ucundan mı konuşuyorlar?
Evet, bir tuhaflar. Yani şımarıklar. Kendilerini bir şey zannediyor. Yani ben okusaydım polis olurdum. Ama okuyamadım. Babamı kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Biz de burada oturduk Fatih'te. Abim var Taraklı'da. Babam Zincirli Zeytinburnu'nda yatıyor. Ama tabii ki akrabalık öldü artık. Akraba akrabayı sahip çıkmıyor. Akraba akrabayı 20 sene aramıyor, sormuyor. Babamızın ekmeğini yediler, kimse aramıyor, sormuyor yani. Şimdi ben hayatımı anlatmak istemiyorum.
Yok yok, ben size soru da sorayım.
Sadece
2025'e giriyoruz. Yeni yıldan beklentileriniz, umutlarınız, dilekleriniz nelerdir?
2024 benim için hiç iyi geçmedi. Ama 2025 iyi geçsin diliyorum.
Umarım inşallah. Peki neler diliyorsunuz?
İnşallah.
Ne gibi umutlarınız var?
Ne gibi umutlarım var? Ben bir insan sevdim, sevdiğimi alamadım.
Ya.
<laughs> Evet, 5 senemi verdim İzmit Kocaeli'nde ama engelleri aşamadı. Ben evlenmedim, o evlendi. Ben zaten ayrıldım ondan, unuttum gitti yani.
Unutamamışsınız burada hala konuştuğunuza göre. <laughs>
<laughs> Unuttum, unuttum. Unuttum, vallahi unuttum.
Aşk güzel şey, sevelim, sevilelim. Yunus Emre'nin de dediği gibi.
Ama benim şöyle bir şey, güzellik var, kader yok. Kaderim doğuştan bozuk benim.
Ne demişler? Kaderin güzel olsun demişler.
Ama Benim kaderim güzel değildi işte. Kahretsin.
Sizin elinizde güzelleştirmek.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Biraz gayret, biraz çaba, doğru insanları sevelim. Doğru insanlarla iletişim kurarsak kaderiniz güzelleşir. Sizi istemeyeni siz hiç istemeyin. Hayat mottonuz olsun.
Evet, doğru söylüyorsun.
Siz seçilmeyin, seçin hatta. Tanıştığımıza memnun olduk.
Doğru.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Benim ismim bu arada Aylin. Bütün İstanbul halkına, Ali Fuat, Adapazarı, Türkiye'nin neresi olursa olsun yeni yıllar diliyorum. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. 2025 herkese iyi geçsin diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun coşkunuzdan dolayı. <laughs> 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Abla ben buradan giderim.
Nereye?
Uzaklara.
Ne kadar uzaklara?
Çok uzaklara abla.
Ama ne kadar uzaklara?
Almanya abla, Almanya.
Mesela Almanya abla, İtalya olur, Paris olur.
Almanya buradan ne kadar uzak?
Ne kadar uzak abla?
Ne kadar uzak? Çok uzak.
Bilmiyorum. Çok uzak evet.
Gider miydin?
Giderdim abla.
Ne yapacaksın gurbette? Ana yok, baba yok, arkadaş yok.
Annemi babamı da alırdım abla. Ailemi de alırdım.
Hepsini alıyorsun.
Hepsini alırdım. Hepsine beraber giderdim.
Arkadaşın mı? Onu da alır mıydın?
Kardeşim.
Kardeşini.
Kardeşimi de alırdım abla. Unutmam onu.
Peki neden Türkiye'de kalmayı düşün? 600 milyon TL Türkiye'ye göre çok büyük bir para. Burada çok zengin olabilirsin.
Büyük para.
Niçin Almanya'ya gitmeyi tercih ediyorsun?
Abla ondan değil. Ben oraya gitmek istiyorum. O yüzden. Merakım var.
Almanya'ya.
Hı hı.
Neden?
Bilmiyorum, hoşuma gidiyor abla benim orası.
Sen ne yapardın 600 milyon TL sana çıksa?
Benim bir hayattan beklentim yok abla.
Nasıl yok ya? İnsanın hiç mi beklentisi olmaz? Bak Almanya'ya giderdim. Anamı babamı kardeşimi alır giderdim diyor.
Ben abla İstanbul'u satın alırdım.
İstanbul'u biraz 600 milyon TL <laughs> zor satın alırsın.
Yok abla öyle. Ben de güzel yaşam sürerdim ya o parayla abla. Mesela Üsküdar'dan falan her yerden bir ev almak. Villa villa mesela.
Sonra onları kiraya verirsin.
Takılmak makılmak işte parayı ikiye katlamak misali.
Sen ne yapardın?
Ama ben yurt dışına çıkardım.
Hangi ülkeye?
İngiltere.
İngiltere. Neden Türkiye'de kalmıyorsun?
Burası sıkıyor abla ya. Hep aynı yer, aynı şey sıkıyor ya.
Ama İngiltere'ye gidince de hep aynı şehir, hep aynı yer diye sıkılırsın.
Yo, orası daha güzel abla.
Hiç gittin mi?
Gitmedim ama gitmek isterim. <laughs> Orada abimin sevgilisi vardı.
Güzel olduğunu nereden biliyorsun?
Oradan biliyorum.
Umbrella, yağmura şemsiye. Şemsiye geçti.
Eyvallah abi.
Abi sana da soralım. 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Ben zaten almam da Allah nasip etmesin. Ben kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun.
Evet.
Niçin tercih etmiyorsun?
Haram ya. Neden haram? Ben alın terimle çalışmak istiyorum.
Kendiniz çalışıp kendi emeğinizle kazanın.
Tabii canım, ne işimiz bu haramla? Kendi çalışıyoruz.
İddia falan kupon yapıyor musunuz?
Allah nasip etmesin.
Amin. Ben yine sorayım dedim de şanslı hissediyor musunuz kendinizi? Şanslı mısınız?
Her zaman Allah tarafından.
Allah tarafından şanslı.
Evet.
Bilet alanlara ne demek istersiniz burada?
Bir şey demek istemiyorum. Herkes kendine.
Hiç bilet aldınız mı hayatınızda?
Almadım.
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 Teşekkür ederim.
Almadan düşünmüyorum.
Ya çıkarsa?
Çıkar.
Çıkmasın inşallah.
Ya çıkarsa?
Çıkmaz. Kemal Sunal diyor ya, ya çıkarsa ama çıkmaz. Yine de şemsiyeme devam, suyuma devam. Su satarım, şemsiye satarım.
Yazın su satarsın, kışın şemsiye.
Yazın su satarım. Kışın yağmur günde şemsiye satarım. Maçlara giderim.
Maçlarda boya gidelim abi.
Taraftarın yüzüğü boyatırım. Her tarafta ekmeğimi kazanırım. Ama öyle iddia mida, humarla, at yarışı öyle şeyler de Allah nasip etmesin.
Amin abi, teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, var olun. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Bir tane motor alırım ama abla.
Ne yapardın?
Motor.
Bir tane mi? 600 milyon TL var. Niye bir tane motor?
Ben iki tane araba alırdım abla.
Bak iki tane araba.
Benim hayalim abla motor, biliyor musun?
Üç tane alırdım.
Motor.
Motor hayalim.
Kendin çalışarak alamaz mısın şu an?
Abla düşündüğüm motor pahalı.
Ne kadar?
Şu an abla 300-400 milyar.
300-400 bin TL. Şöyle 20 yıl çalışsan belki alırsın.
Bu şartlarda evet.
Allah yardımcımız olsun.
Maalesef abla. İnşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abla.
600 milyon TL size çıksa ne yapardın?
600 milyon ne kadar yapıyor abla?
Çok para yapıyor.
Allah Allah. Bilmiyorum abla.
600 milyon TL bir düşün.
Bir oda kadar var mıdır?
Bir oda kadar vardır bence, değil mi? Fazladır. Fazlası var.
Fazlası vardır. O parayı ben ne yaparım biliyor musun abla? O parayı ikiye katlarım abla ben. Mesela yatırım yaparım. Hani mesela Bitcoin falan fistan var ya abla. Onlara yatırırım. İki katını çıkartırım parayı. Sonra güzelce bir hayat sürerim. Camilere yardım ederim. Her yere yardım bağış yaparım.
Yardım edeceksin yani.
Yardım yaparım.
Zengin olup dağıtacaksın insana.
Evet abla.
İnanıyor musun? Gerçekten yapar mısın bunu?
Yaparım abla. Ben yaparım.
İyi, umarım sana çıkar.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hanımefendi.
Teşekkür ettik, sağ ol. Hoşçakalın.
Sağ olun.
600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Valla neler yapmazdık yani.
Neler yapardınız?
Valla ilk işim işte ikinci evi alırdım yani.
İlk eviniz var, ikinci ev alın.
Evet, şehit kardeşiyim bir yandan da yani. Hem depremzedeyim işte bir yandan. Depremin altında 24 saat kaldım yani.
Allah yardımcınız olsun.
Şu anda işte ayakta platin olduğundan dolayı Gaziantep.
Hangi şehirden geldiniz? Gaziantep'ten.
Hı hı.
Bilet aldınız mı peki?
Bilet aldık evet.
Aldınız. Şanslı hissediyor musunuz?
Kısmet her şeyde hayırlısını versin Rabbim yani.
Belli bir kesim diyor ki biz milli piyangoya karşıyız. Milletin parasını toplayıp toplayıp tek kişiye veriyorlar.
Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Kafa karıştırıyorlar. Kısmet nasip yani. Şu anda 6 tane aldık yani.
6 tane aldınız.
6 tane aldık evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Bol şanslar diliyoruz.
Sağ ol.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun, size de hayırlı yayınlar olsun.
Sağ olun. Antep'e de selamlar. 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Nereden çıkıyor?
Milli piyangodan çıkıyor.
Nereden? Yani çıkacağına inanmadığım için hayal kurmuyorum. <chuckles> Yok, artık almıyorum.
Aldınız mı bilet?
İnanmıyorum çünkü çıkacağına.
Şanslı hissediyor musunuz kendinizi hayatta?
Yani Türkiye'de çok şanslı hissetmiyorum genelde.
Peki o zaman
Türkiye'de olmak zaten çok şanslı olmadığımın işareti gibi.
bilet almadım dediniz. Şunu soracağım. Yeni yıldan beklentiniz nedir? 2025'e giriyoruz. Duygu düşünceleriniz, istekleriniz nelerdir?
Duygu düşüncelerim hayatın biraz daha belirli olması ve ekonominin yani bu kadar kötü olmaması.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sağ olun. 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Vallahi kızım ne yaparım? Bir şey yapamam.
Yaparsın abla, 600 milyon TL.
Ne yapayım, çoluk çocuğuma veririm, evlatlarıma veririm, fakir fukaraya veririm. Benim başıma zaten. Allah bana bir verse fakirlere veririm. Kendime, çocuklarıma şükür. Ne o kadar anneciğim sağ.
Aldınız mı Milli Piyango bileti?
Aldım anneciğim.
Aldınız.
Aa, bilmem değilim anne.
Şanslı mısınız? Çıkarsa bulacağım sizi ama.
<laughs> İnşallah.
Tamamdır. Teşekkür ettik.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun siz de, Allah'a emanet.
Çok teşekkürler.
600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Ne yapardım? Kumarhaneye giderdim.
Kıbrıs'a buradan. Go to Las Vegas, Kıbrıs.
Las Vegas daha iyi ya. Zaten Kıbrıs'ta.
Kırmızı mı basacaksın, siyah mı basacaksın?
Kırmızı tabii ki.
Kırmızı basacaksın.
Şans için kırmızı.
Parayı ikiye katlayacaksın.
Evet.
Sonra
Katlayamazsam da ne olursa olsun artık. Öyle.
kumar oynardın.
Sonra evet. Araba falan filan alırdım herhalde. Bir de Kadıköy Moro satın alırım herhalde.
Kadıköy Moro satın alırdın.
Evet.
Bizim diğer sayfamız. Bulacağım seni çok güzel. 600 milyon TL kazanırsan sana o kanalı satarım.
Tamam.
Anlaştık. El sıkışalım.
Anlaştık.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Yok, hiçbir şey fark etmez ki. Yine aynıyız. Biz parayla değişmiyoruz ki.
600 milyon TL büyük bir para ama.
Çıksa ne olacak?
Çok şey olur abi.
Yok be abi, dünyada yapacak bir şey yok ki. Yani şöyle söyleyeyim, çıkmayacağı belli zaten de. Yani çıkacağına inanmıyorum.
Neden?
Çünkü bunların bir şeyi vardı. İzlediniz mi bilmiyorum bu geçen senelerde. Piyango çekilişi yapılıyor, diyor ki 6 numara çıktı diyor. Topu arkadan adam tekerlekli sandalyeye kayıyor böyle. Topu alıyor, tak içine atıyor. Ondan sonra hayır diyor, olmadı diyor, butona basmayacaksın diyor. Tekrar bir daha yeniden işlem yapıyorlar. Demek istediğim olay yine bu topları biz göremeyeceğimize göre bu iş biraz şey yani. Yani aynen inanmıyorum yani.
Dümenden piyango diyorsunuz yani. Yine buradasınız ama alacaksınız.
Hayır yok, bakıyorum şimdi ne yapıyorlar diyor da şimdi.
Kararsızsınız.
Alayım mı almayayım mı? Yok aldım bir şey, yalan yok. Ama çıkacağına inanmıyorum. Bunlar şimdi dağıtım garantisi diyor ama benim inancım yok. Yani çıkacağına da inanmıyorum.
Şanslı hissediyor musunuz?
Yok, biz Allah'ımıza şükür çalışıyoruz. İşimiz gereği kazanıyoruz. Öyle geçimimizi sağlıyoruz.
Şanslı hissediyor musunuz kendinizi?
Bazen oluyoruz. Şanslı oluyor evet. Ama sizi kırmayayım, bir tane bilet alayım bari.
İyi var, alın abi, tamam.
Alalım bari.
Abi ikna ettim, bilet alıyor.
Bak, bak kardeşlerim.
Çıkarsa abi beni bulamaz.
Çıkarsa söz. Tamam kardeşim, hallederiz. Sizi mi kıracağım? Dur nasıldı? Pileti şöyle yavaş yavaş uzat bakayım. Bundan mı çekiyoruz? Hadi alalım bakayım. Hadi bize bol şanslar. Efendim hepimize bol şanslar. Mutlu yıllar diyorum hepinize. Sizleri seviyorum.
Teşekkür ettik. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol. İyi çalışmalar.
Sevgili Boğa heykeli, 2025'ten duygu düşüncelerin nelerdir? Fenerbahçe'nin şampiyon olması diyor. Olur mu sence şampiyon? Ağlıyor. <laughs> Başka bir şey diyemiyorum. <laughs> 600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Ben bilet almıyorum.
600 milyon TL size çıksa ne yapardınız?
Herhalde tımarhaneye giderdim.
Ne yapardınız?
<laughs> Tımarhaneye gider.
Tımarhane mi?
<laughs> Yani 600 milyon ne demek ya?
Delirir miydiniz? Delirtecek kadar büyük bir para, evet.
Aynen. Emekli maaşıyla geçinen bir insanın ne olacak 600 milyon lirası olursa?
Tımarhaneyi boylar.
<laughs> Aynen.
Ya tımarhane ya kumarhane diyorlar.
Kumar istemem. Yok, tımarhaneye giderim. Kumar oynamam.
Tımarhane daha iyi.
<laughs> Aynen.
Sevgili izleyenler, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.